Kütüphane lazımmış beş metrelik duvara. Rafları da hazır almışlar. E, duvar kötü olduğu için atma yapmış. Bir iki yere fiyat sormuşlar. Ferhat, bir bilsen söyledikleri rakamları. Vay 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 vay. Ferhat, hadi oğlum sofraya.
Raf mı dedim baba?
Yo, masa dedim.
E masa ayağını iyi çakmaları lazım. Yoksa atar tabii.
Evladım sen nereye gittin yine? Ne geçiyor aklından?
Yok öyle bir şeyler geçiyor. Takılma sen. Yemek masası mı şimdi bu?
Kütüphane diyorum, kütüphane. Hepsi için on bin dedim, montaj da dahil. Raf sistemi ferforje olacak. Beğenirlerse bir de ofis var. İş devamlı yani anlayacağım.
Tamam inşallah baba.
Sen de ucundan tutarsan on günde yetiştiririz evelallah.
Kimden bahsettiğini bilmiyorum.
Ben babamın yerini yeni öğrendim biliyor musun? Kocatepe mezarlığında. Böyle kapıdan giriyorsun, ileride solda çeşme var. Oradan dönüyorsun, yolun en sonunda soldan üçüncü mezar. Ama sen bayağıdır biliyor musun? Başına gitmişsin. Kendi kendine bir şeyler konuşmuşsun. Toprağını çiçeğini yenilemişsin.
Bela mı arıyorsun oğlum sen?
Gerçeği arıyorum ben. Ha karşıma bela çıkarsa yapacak bir şey yok.
Ben seni Banu'nun evinde gördüm bir kere mi ne? Kimsin? Anam babam kimdir bilmiyorum. Ha bildiğimi söyleyen varsa buyur getir karşıma.
Bela mı arıyorsun oğlum sen?
Gerçeği arıyorum. Ha, karşıma bela çıkarsa bir şey olur. Anne.
Ben evde yokken kapıyı kimseye açmayacaksın bir tanem, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Ben gelince kapıyı çalacağım. Ama bak böyle çalacağım. Tamam mı bir tanem?
Tamam.
Bak bir daha yapıyorum. Anladın mı?
Anladım.
Hadi şimdi sen de yap bir tane aynısından. Başka kimseye açmak yok. Sadece bunu duyunca açacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Buldum.
Anne! Anne! Anne!
Dur lan orada. Şimdi yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Hadi.
Anne.
Necati, siz yukarı çıkın. Çabuk, çabuk, çabuk.
Kurtaracağım seni. Sana söz veriyorum, kurtaracağım. Bana güven. Geleceğim.
Annem. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Geçti. Geçti. Gel. Çabuk. Gel anne çabuk. Çabuk. Çabuk.
Su getir lan, su, su, su koy! Çabuk yangın tüplerini getirin lan!
Kur!
Hayırdır inşallah. Ferhat? Aslan oğlum be, aslansın be. Neden yukarı çık? Ferhat ne oldu, ne yaptın?
Bir şey yok, bir şey yok.
Hastaneye, hemen hastaneye.
Hastane de yok, yukarı çıkmak da yok, beni dinle. Annemi al, benim bile bilmediğim bir yere git baba, tamam mı? Benim dışımda kimsenin telefonunu açma. Eğer ölmez de sağ kalırsam ben sizi bulacağım, tamam mı?
Oğlum sen ne diyorsun? Sağ kalırsam ne demek? Ne yaptın? Ne oluyor?
Baba, annemi buldum. Annemi kurtardım, tamam? Hadi, hadi.
Tamam ben seni... Yok tamam aramayacağım.
Seni çok seviyorum. Şş, tamam. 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 Hadi.
Siz nasıl benim Şehnaz'ımı koruyamazsınız? Nasıl kaçırtırsınız elinizden lan? Nasıl Ferhat? Abi yapma! Ferhat! Ferhat! Abi gözünü seveyim yapma abi! Bulacaksınız o Ferhat denen bulacaksınız benim Şehnaz'ımı! Korkmuştur şimdi. Şehnaz.
Baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.